Fransızca konuşmaya nasıl başlarsınız? Evet, bugünkü videomuzda Fransızca nasıl öğrenilir, nasıl gramer öğrenilir, gramer kurallarına vesaire değinmeyeceğiz. En çok belki de kendinize sorduğunuz sorunun cevabını vereceğiz. Nasıl Fransızca konuşabilirsiniz? Hangi etaplardan geçmelisiniz? Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Benden bu videoyu yapmamı isteyen bütün Instagram takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bu videonun sonuna geldiğinizde Fransızca konuşmaya geçmek için geçmeniz gereken bütün etapları görüyor olacaksınız. Hadi bakalım başlayalım. Neymiş bu geçilmesi gereken 5 etap? Öncelikle bunu nasıl yaptığımı, bu 5 tane etabı nasıl bulduğumu sizlere anlatmak istiyorum. Ben Uluhan Aral, Fransızca öğreniyorum.net online okulunun hem kurucusuyum hem de öğretmeniyim. Benden başka öğretmenlerimiz de var ama öğrencilerimiz eğitimlerimize kayıt olduklarında öncelikle Fransızcayı benimle öğreniyorlar ve gerektiği yerlerde öğretmenleriyle pekiştiriyorlar. 3 senedir okulumuz var olmakta ve yaklaşık 6 aydır Fransa Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onay aldık ve bakanlık onaylı bir eğitim kurumuna dönüştük. Bu çok zorlu bir süreçti ve bu süreci çok başarılı bir şekilde geçtikten sonra bunu almaya hak kazandık. Şu ana kadar eğitimlerimizde 25 bine yakın öğrencimiz var. Başarılı olanlar çok fazla, başarısız olanlar da oldu şu ana kadar. Başarısız olanlardan yola çıkarak nasıl onlar başarılı olabilirler sorusunu kendimize sorarak eğitimlerimizi her zaman geliştirdik ve eğitimler şu anki halini aldı. Şu anda eğitimimizde katılıp da Fransızcayı öğrenemeyen hiç kimse neredeyse bulunmamakta. Bu etapları öğrencilerimiz sayesinde öğrendim. Başarıları sayesinde hangi etaplardan geçmesi gerektiklerini bizzat zaten kendileri de gördüler ve bu videoyu yapmama izin verdiler. Birinci etapımız Fransızca yazım kurallarını öğrenme. Fransızca gramer ve yazım kuralları birçok kişinin gözünü korkutmuştur. Bu kuralları öğrenmeden Fransızca konuşamazsınız. Bu kuralları öğrenmeden Fransızca konuşmaya çalışırsanız büyük bir özgüven eksikliği yaşarsınız. Ağzınızdan çıkacak kelimeler doğru kelimeler mi? Dö'yü mü kullanacaksınız, dölayı mı, dü'yü mü kullanacaktınız, D'yi mi, alayı mı, o'yu mu kullanacaktınız, yoksa sadece la, lö'yü mü kullanacaktınız? Bu soruları kendi kendinize sorarken Uzun bir süre geçmiş oluyor zaten ve okumak istediğiniz cümle bir türlü ağzınızdan çıkmıyor. O yüzden bir, gramer, Fransızca yazım kurallarını öğreneceksiniz. İki, okuduğunuzu anlama etabı. Artık yazım kurallarını öğrendiniz. Nerede du'yu görseniz anlıyorsunuz. Nerede bir çoğul kelime görseniz bunun çoğul olduğunu anlayabiliyorsunuz. Artık okuduğunuzu anlamaya geçtiniz. Okuduğunuzu anlama etabını geçtikten sonra üçüncü etap artık duyduğunuzu anlama etabına geçeceksiniz. İnsan okurken aslında bir bakıma beyninde kendi kendine bunu söyler. Bunu söylersiniz ve kendinizi dinlemeye başlarsınız. Kendinizi dinleyerek anlarsınız. Bu üçüncü etabımızda kendinizi dinleyerek değil, başkalarını dinleyerek anlamaya başlayacaksınız. Dinlediğini anlama, duyduğunu anlama etabı 3. Bunu geçtikten sonra dördüncü ve belki de en çok önemli etap. Duyduğunuzu birebir yazıya geçirme etabı. Dikteden bahsediyoruz. Evet, dikte çok önemli bir etaptır. Neyi duyuyorsanız onu birebir bütün yazım kurallarıyla olması gerektiği gibi yazıya geçirmelisiniz. Bu diktedir. Bunu yaptığımız zaman, o kurallarla birlikte yazıya geçtiği zaman artık zaten konuşmaya hazır oluyorsunuz ve 5. etap ise Fransızca konuşma etabı oluyor. Sizler bu birinci etabı yaptıktan sonra 2'yi, 3'ü atlayıp 4'ü atlayıp direkt 5'e geçmeye kalkarsanız ya çok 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 zorlanırsınız. Bu çok kesin bir şey zaten. Ya da Fransızca konuşmanız yıllarınızı alabilir. Çünkü 2, 3, 4. etabı atlamışsınız. O yüzden biz eğitimlerimize katılan öğrencilerimize bu 5 tane etabın 5'ini de sunuyoruz. Eğitime katıldığınızda hepsine sahip oluyorsunuz ve hepsini tek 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 geçiyorsunuz ve 5. etapta da artık öğretmenlerimizin yaptığı mesela canlı derslerle öğretmenlerimizle birebir Fransızca konuşabiliyor oluyorsunuz. Veya eğer ki zaten Avrupa'da yaşıyorsanız, Fransa'da, Belçika'da yaşıyorsanız çevrenizde konuşabilecek kadar hem özgüvene sahip oluyorsunuz. Özgüven çok önemlidir. Hem de düzgün cümleler kurabildiğiniz için insanlarla rahat bir biçimde iletişime geçebiliyorsunuz. İşte 25.000 tane öğrencinin bana öğrettiği bu 5 tane etabı sizlere bu videoda paylaşmış oldum. Bu etapları tek tek yaparak Fransızca konuşmaya başlayabilirsiniz. Videoyu bu zamana kadar izlediyseniz sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda online eğitimlerimizde Instagram sayfamızda veya TikTok sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.